Spike yerleştirildi.
Altıma sıçtım amına koyayım. Altıma sıçtım. B mi kurdun? C. Oğlum robota niye o kadar korktum ben? Alışkın değilim ya sapsarı böyle.
Hareket falan diyor ya bir de.
Aynen aynen.
Son 10 saniye.
Kurdum bir anda. Helal lan sana.
Güzel. En azından para aldım.
Bir tane daha koy. En safe yere git. Haydi. Ki TP geldi. Helal. Bekle bekle bekle.
Taretimiz gitti.
Adam kurarken patladı.
Etti mi 3? Sarmal bomba çıktı.
Patlat. Helal. Yakın biri.
Düşman kaldı. Bu da 4.
Cenk sağındaydı adam, sola geçmedi hiç.
Var mid var.
Adam. İki tane şurada var şurada.
Oy mid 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 mid. Buğra arkalarsın.
Headshot.
5 attım ben, 20 canım var benim. 8 canım var.
Bir mermi.
Kanka hepsi burada. Hepsi burada.
Çok low. Canım
One enemy remaining.
Helal.
Hazırlayın. Oy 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 bak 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 bak.
You will not kill my allies.
Bu ne lan, gözük kanka duvar gösteriyormuş ya.
Ve giriyor.
Three. One enemy remaining.
Oy.
Sen nesin ya?
Bir canı var.
Ay.
Fake atmazlar herhalde karanlıktan.
Girdi girdi.
Oy! Oy!
İçeride biri.
Double ding Enes abi.
One enemy. Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket.
Rezillik.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
From NIP and Giants. They left mid open oh so often.
Aslan yok mu bir şovun daha? Bu bir. Bu iki çok güzel. Olsun olsun. Lego sen de onu vur. Helal. Çok iyi lan.
Lego rips his head clean off. The door gets closed and once again, BBL just holding strong. They got these positions that G2 just aren't checking correctly.
Now this is impressive from BBL, from Aslan in particular.
Ya oğlum var ya.
I mentioned him as a solid player already.
Harbiden şiir gibi oynadık amına koyayım be.
Bu ne be?
Çözmüşüz çözmüşüz. İyi çalışmış çocuklar.
Yikes. Enemy spotted.
Joke's over. You're dead.
Last player standing. One enemy remaining.
Cross my right.
One enemy remaining.
Tamam, kaybedersek o borazanı götüne sokarım.
Tamam,
İzle şimdi. Burayı ele almamız lazım.
Çok normal karşıladık yani.
İyi bari 2 haftadır sokmuyordum ben 2 haftadır. Bir özlediydim. Hadi be Kero.
Yeah, no, you did. I watched back the show match. Thanks for that.
Geliyor, geliyor. Kero sık oraya, sık oraya Kero.
Biliyor, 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 biliyor. Geçti, geçti, ver infoyu. Allah aşkına yine. Helal Kero. Biliyorsun daha, biliyorsun da. Var biliyorsun. Yukarı çıkıyor.
Görmediler, görmediler Kero'yu.
Şu an görüyorlar, şey attı.
Tamam ama bir kalmış.
Ah. Be.
Amına koyayım.
İlk defa mı görüyorsun?
Oğlum bu çar ne yapıyor şimdi kanka? T'den hangi skill'leri almıyor?
Yarrağı yedik.
O çar ne yapıyor biliyor musun? Sikiyor.
Kanka nano sürümü alayım, alarm botumu alayım şu an T'deyken.
Kanka bence şey al. Alarm botu değil, diğerini al. Alarm botu lurklenmemek için.
Tamam.
Diğeri açıp hasar alan hasarı var ya o. Ya şey gibi düşün.
Bunu atıp alabiliyor muyum şu an direkt?
Evet. Evet. Ama 20 saniye round başlarsa.
Tamam. Okey. Çok iyi ya.
Oğlum
Oğlum Hero'ya bak, müthiş lan, amazing kanka.
Oha,
Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Oğlum bu arada Killjoy'un bacakları daha ince. Bilmiyorum.
Bunu yere atıyorsun. Aynen, bunu yere atıyorsun sonra basıyorsun patlıyor mu?
Alamıyorsun onu bu arada yere.
Tamam, atmıyorum atmıyorum. Sakin ol.
Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, hoş geldin canım. Ne yapıyorsun kardeşim?
Hoş bulduk abi. İyi, oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun abi?
İyi, maçtan geldik. Tarıtlıyorum. Öldüm kanka. Side arkası. Robotum önce de mi vuruyor lan? Helal. Oha çok iyi. Park ettim oraya onu. Park ettim onu oraya kanka, sağ solu kesiyor. Sağ solu kes. Ben hoş geldin. Diğer bütün...